Evet millet, sanırım demek istediğimi anladınız. Bu şehirde her kar yağdığında başımıza bir bela geliyor. Bu işin arkasında kesin herobrine var, kesin. Babamı kurtarmamız lazım. Tamam da Arif abi bir şeyler yapalım o zaman. Herobrine babama zarar verebilir, kötü şeyler yapabilir.
Evet, fakiri kurtarmamız gerekiyor Arif, ne yapacağız peki şimdi?
Bunu daha sonra düşünürüz. Neyse herkes evlerine dağıldı. Baksanıza şuraya, biz de dağılalım yavaştan. Yarın sabah olduğu zaman daha akıllı düşünürüz. Daha güzel planlar yaparız. Gecenin bu saatinde bir şey yapmak bizim için zaten çok tehlikeli olur. Canım ailem benim. Evet Arif abi doğru söylüyorsun. Neyse şu çocukları da alalım da gidelim bari. Hı? Bir dakika, ne oluyor bu soğukta nereden geliyor? Ulan bu kapı neden açık? Çocuklar nerede? Arif abi, Arif abi çabuk buraya bakın millet. Arda kardeşim ne oluyor? Sakin ol. Çocuklar, çocuklar galiba dışarı çıkmışlar. Evin kapısı açık, içeriye soğuk giriyor baksanıza. Nereye gitti bu çocuklar? Nereye gitti?
Bir dakika, ne yani Efekan ve Alperen dışarıda mı şu anda?
Hayır olamaz Arda kardeşim, ne diyorsun sen? Dışarısı şu an çok tehlikeli. Bilmiyorum bilmiyorum bu çocuklar yine niye kafasına göre hareket ediyor ya? Neden böyle bu çocuklar, neden? Tamam tamam neyse, böyle saçma sapan düşünmeyi bırakıp çocukları arayalım.
Ay Arda, Efekan ve Alperen nerede yani şimdi, dışarıya mı çıktılar? Dışarısı çok tehlikeli.
Tamam tamam, hanımlar burada kalsın. Hadi bakalım beyler, biz gidelim çocukları arayalım o zaman.
Ali oğlum, kadınlar sana emanet. Olamaz ya, nereye gitti bu çocuklar, nereye? Elimizi çabuk tutalım, herobrine çocukları da ele geçirebilir, onlara da zarar verebilir. Arif abi bu çocukları kesinlikle bulmamız lazım. Ne yapalım, dağılalım o zaman, dağılıp arayalım, böyle tek tek bakamayız her yere. Aynen doğru söylüyorsunuz, hadi bakalım dağılıp arayalım onları.
Çocuklar neredesiniz? Ses verin, çıkın ortaya Efekan, Alperen.
Efekan, Alperen neredesiniz çocuklar, ortaya çıkın çabuk. Of of, bir bu eksikti, şimdi de çocuklar kayboldu. Çocuklar neredesiniz? Çıkın artık ortaya, neredesiniz? Arkadaş çocuklardan hiç ses seda yok. Nereye gitti bu çocuklar? Nereye gitti? Hı? Bir dakika, şu şuradaki Alperen değil mi? Evet evet, baksana şuraya, ne yapıyordu öyle? Ne olmuş Alperen'e? Alperen, Alperen evlat uyan, kalk ayağa Alperen. Uyuyakalmış galiba. Alperen iyi misin? Umarım hala hayattadır. Baksana şuraya, hareket ediyor sanki. Alperen uyansana Alperen, Efekan nerede? Olamaz, anlaşılan donmuş. Baksana şuraya Alperen, kendine gel. Ne oluyor bana böyle? Çok soğuk dışarısı gerçekten. Arda abi sen de nereden çıktın? Alperen sen buradasın. Efekan nerede peki? Her yerde sizi arıyoruz oğlum. Neredesiniz siz? En son en son fakir amcayı gördük. Onun peşinden gidiyorduk sonra. Sonra birden kendimi burada buldum, hatırlamıyorum. Efekan, Efekan da en son benim yanımdaydı. Ben bayılmışım soğuktan. Onu bulmamız lazım Arda abi. Ne tarafa gideceğiz oğlum, biliyor musun sen Efekan'ın ne tarafa gittiğini? Gel benimle beraber Arda abi, yanlış hatırlamıyorsam şu tarafa gitmişti. Gerçekten çok soğuk dışarısı, ben nasıl geldim buraya, nasıl hiçbir şey hatırlamıyorum. Tamam tamam neyse, şu an Efekan'ı bulmamız lazım.
Efekan canım oğlum benim, neredesin? Sesimizi duyuyorsan bize ses ver Efekan. Efekan ortalarda yok. Bir dakika, olamaz Arda abi, bu bu Efekan mı? Efekan canım oğlum, hayır olamaz, ne oldu sana Efekan, kalk ayağa Efekan. Hayır hayır, ne olmuş buna böyle Efekan oğlum, duyuyorsan sesimizi kalk, gözünü seveyim. Arda abi sanırım sanırım Efekan ölmüş. Saçmalama Alperen, ne diyorsun oğlum sen, yaşıyor Efekan. Efekan oğlum kalk ayağa hadi Efekan. Hayır canım oğlum, inanamıyorum, nasıl olur böyle bir şey, nasıl? Hı, neler oluyor burada böyle? Hayır olamaz Efekan, ne oldu ona? Bilmiyorum, her yerde Efekan'ı arıyorduk, ondan sonra onu burada yatarken gördük. Arif abi ne olmuş buna böyle, ne olmuş? Arif abi yaşayacak değil mi? Arda canım kardeşim benim, çok üzgünüm. Hayır Arif abi, sakın o kelimeyi kullanma. Arif abi yaşayacak Efekan değil mi? Üzgünüm kardeşim, başın sağ olsun. Hayır hayır.
Evet fakir, artık elimdesin. Buradan asla kurtulamayacaksın. Farkındasın değil mi?
Korkunç Noel Baba, ne istiyorsun benden? Biz sana ne yaptık? Neden şehrimize saldırıyorsun? Beni burada günlerdir tutsak olarak tutuyorsun. Çıkar artık beni buradan, çıkar. Ailemi özledim.
Yeter artık fakir, gerçekten başım ağrımaya başladı. Senin sonunu getiririm bak burada. Eğer senin canını almamı istemiyorsan kes sesini. Senin normalde işini çoktan bitirirdim de senin sayende şehirdeki diğer insanları da ele geçireceğim.
Ya be adam, manyak mısın nesin? Yaşlı başlı adamsın. Git başka şeylerle uğraş. Bizle neden uğraşıyorsun? Galiba sonum geldi. Bu herif benim burada işimi bitirecek.
Her neyse, daha fazla seni dinlemek istemiyorum. Ben biraz dışarı çıkacağım. Sakın burada bağırıp durma, yoksa gerçekten senin için iyi şeyler olmaz.
Olamaz ya, benim buradan bir şekilde çıkmam lazım. Sesimi de kimseye duyuramam ki. Allah'ım, umarım birileri gelip beni buradan kurtarır, umarım. Bu Noel Baba'nın aslında ben başka birisi olduğundan şüpheleniyorum ama hadi hayırlısı. Canım kardeşim benim, kim yaptı sana bunu kim? Merak etme, alacağız intikamını, yerde kalmayacak kanın. Canım oğlum benim, seni şimdiden ne kadar özledim bir bilsem var ya. Canım yeğenim benim, merak etme, senin intikamını alacağız, babamı da kurtaracağız. Bunu eğer kim yaptıysa kesinlikle fakiri kaçıran adam yaptı. Onun kim olduğunu bulmamız gerekiyor. Sabahtan beri ben ne anlatıyorum? Bunu yapan Herobrine diyorum size. Galiba beni anlamıyorsunuz. Göreceksiniz, bu işin sonunda ben haklı çıkacağım. Canım dostum benim, canım dostum. Sen bu dünyadaki benim tek dostumdun. Artık sen de yoksun. Yalnız kaldım koca dünyada. Neyse millet, hadi bakalım, son görevimizi yerine getirdik. Efekan'ı gömdük, artık buradan gidebiliriz. Arda canım kardeşim, içini rahat tut. Efekan'ın intikamını alacağız.
Gerçekten şehirde çok korkunç şeyler oluyor. Biz ne zaman rahat edeceğiz ya, ne zaman?
Evet hadi bakalım, bu mezardan çıkmanın zamanı geldi artık. Benden öyle kolay kolay kurtulabileceğini mi sandın herobrine? Bana bu yaptıklarının bedelini gerçekten sana ödetmeyeceğimi mi düşündün? Şimdi senin için gerçekten hiç iyi şeyler olmayacak. Noel Baba kılığına bürünüp bizi kandırdın. Benim canıma kıydın. Bunun bedelini sana ödeteceğim. Ailem, sevdiklerim senin yüzünden ne kadar üzüldüler. Sen bunun bedelini gerçekten ödemeyeceğini mi sanıyorsun? Senin nerede olduğunu gayet iyi biliyorum. Senin için geliyorum oğlum. Bitti senin işin, bitti. Elimden asla ama asla kurtulamayacaksın.
Hayır hayır, gerçekten çok korkunç bir rüya gördüm. Rüyamda efekan mezardan çıkıyordu. Gerçekten çok gerçekçi bir rüyaydı. Sanırım, sanırım bu gerçek olabilir. Bu şehirde çok büyük bir lanet var. Her kar yağdığında böyle paranormal olaylar oluyor. Mezarlığa gidip kesinlikle Efekan'ın mezarını kontrol etmem lazım. Bu işin içinde bir iş var. Ben böyle durduk yere rüya görmem. Evet işte geldim mezarlığa. Hadi bakalım. Hı, bir dakika, olamaz. Hayır. Efekan mezarın içinde yok. Rüyam gerçekmiş. Efekan lanetlendi. Efekan Herobrine'den intikam almak için onun peşine düştü kesinlikle. Gidip bir şekilde Efekan'ı bulmam lazım. Ne olursa olsun Efekan'ı bulmam lazım. Olamaz, olamaz.
Evet fakir, artık sana gerçek yüzümü göstermenin zamanı geldi. Benim gerçekten Noel Baba falan olduğumu düşünmüş olamazsın herhalde.
Göster bana gerçek yüzünü. Sen kimsin? Noel Baba'nın bizde bir derdi olmaz. Sen başka birisin. Sen kesinlikle bizim eski bir düşmanımızsın.
Çok doğru bildin fakir. Beni gördüğün zaman çok şaşıracaksın. Nasılsın fakir, özledin mi beni?
Hayır olamaz herobrine, ne istiyorsun bizden? Çabuk bırak beni, çabuk. Yemin ediyorum şüphelenmiştim. Senin olduğunu biliyordum.
Fazla bağırma fakir, başım ağrıyor. Her neyse artık elimdesin. Buradan kurtuluşun olmayacak.
Ben senin yerinde olsam o kadar emin konuşmazdım herobrine.
Hı, bir dakika, sen, sen de nereden çıktın?
Efekan evlat sen, bu sensin. Ne oldu sana böyle?
Ben seni öldürmemiş miydim? Sen nasıl çıktın mezardan?
Benden gerçekten de öyle kolay kolay kurtulabileceğini mi sandın herobrine? Yaptıklarının bedelini şimdi sana ödeteceğim. Sen bana ve sevdiklerime zarar verdin. Bunların hepsinin bedelini ödeyeceksin.
Hayır ufaklık, dur bak anlaşabiliriz. Tamam, bırakacağım fakiri de, senin de yakanı bırakacağım.
Üzgünüm, artık her şey için çok geç. Gel bakalım.
Hayır. Aa!
İşte buraya kadar da yaptıklarının bedelini ödedim pislik herif. Dedeciğim sen iyisin değil mi? Kurtardım işte seni.
Efekan aslanım benim. Sen olmasaydın bu adam beni öldürecekti.
Merak etme, ben burada olduğum sürece sana asla zarar veremez. Yaptıklarının bedelini ödedi işte böyle. Bize kötülük yapmak neymiş görmüş oldum böylece herobrine.
Aynen öyle efekan aslanım benim. Gurur duyuyorum seninle. İşte buradasınız. Şükürler olsun. Buldum sonunda sizi.
Hı, Arif amca sen, sen nereden biliyordun bizim burada olacağımızı?
Arif canım oğlum hoş geldin. Bak Efekan Herobrine'in işini çoktan bitirdi. Meğerse bize bunları yapanların hepsi Herobrine'miş. Evet babacım, biliyordum zaten Herobrine olduğunu. Efekan'ın mezarından çıktığını rüyamda gördüm. Burada olduğunuzu biliyordum. Geldim ama zaten işini çoktan bitirmişsiniz.
Evet Aref amca, ben bu şehirde olduğum sürece bu şehre kimse zarar veremez. Gösterdim bu Herobrine bozuntusuna da gününü.
Aslanım benim, gurur duyuyorum seninle Efekan, gurur duyuyorum.